Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhissalatü vesselamın dilinden kıssalar dersindeyiz. Sare annemizin duası. Vaktiyle İbrahim aleyhisselam hanımı Sare ile birlikte seyahat ediyordu. Yolları zalim bir kralın ülkesine düştü. Sare çok güzel bir kadındı. Onu gören kralın adamları koşarak krala geldiler. Efendimiz, şehrinize çok güzel bir kadın geldi. Bu güzel kadın sizden başkasına layık değildir dediler. Kral İbrahim Aleyhisselam huzuruna getirerek bu kadın senin neyindir diye sordu. Hazreti İbrahim de kız kardeşimdir dedi. Kralın yanından ayrılır ayrılmaz doğruca Sare'nin yanına geldi ve ona zalim kral senin neyin olduğunu sordu. Ben de sana bir kötülük yapmasın diye kız kardeşim olduğunu söyledim. Yalan da değil, çünkü bugün yeryüzünde seninle benden başka Müslüman yoktur. Bu bakımdan ikimiz aynı zamanda din kardeşiyiz dedi. Birazdan biraz sonra kralın adamları Sare'yi alıp saraya götürdüler. Sare kralın sarayına varınca abdest alıp namaza durdu. Sonra da el açıp şöyle dua etti. Ya Rabbi, ben sana ve senin peygamberine iman ettimse ve kadınlığımı kocamdan başkasına karşı her zaman korudumsa sen de beni şu kafirden koru. Sare'yi kralın yanına götürdüler. Onu gören kralın birden nefesi daralıp hırlamaya ve ayaklarını yere vurarak debelenmeye başladı. Sare'ye doğru uzattığı kolu kasılıp kaldı. Bu defa Sare, Allah'ım eğer bu herif ölürse onu benim öldürdüğümü düşünürler diye telaşlandı. Kralın sıkıntısı geçip kendine geldi. Fakat biraz önce hiçbir şey olmamış gibi tekrar Sare'ye doğru ilerledi. Yine nefesi daraldı, daraldı ve kasılıp kaldı. Yalvaran gözlerle Sare'ye baktı. O halden kurtulması için Allah'a dua etmesini istedi. Ona bir daha dokunmayacağına da söz verdi. Sare dua edince kral rahat nefes aldı. Kendine gelir gelmez Sare'ye bir daha saldırdı. Bu defa öncekinden daha şiddetli bir şekilde sarsıldı. Nefesi tıkandı, yere yuvarlanıp debelenmeye başladı. Sare'den bir daha dua etmesini istedi. Artık ona dokunmayacağına kesin söz verdi. Kendine gelince adamlarını çağırdı. Onlara siz bana insan değil şeytan getirmişsiniz. Bu kadını hemen götürün ve onu memleketimden çıkarın. Hacer'i de ona verin dedi. Sare yanında bir hizmetkarla dönünce İbrahim Aleyhisselam neler oldu anlat dedi. Sare de gördün mü bak Allah bu kafiri nasıl rezil ve perişan etti. Beni ondan korudu. Üstelik bir de bu hizmetçi kızı verdi. Kıssadan ise değerli izleyenler, Allah doğruların yardımcısıdır. Kendine samimiyetle ve iyi niyetle el açıp dua edenlere yardım eder. Onları eli boş döndürmez. Sıkıntıya düşen her şey, her insan Allah'a dua etmelidir. Allah Teala iyi kullarına, salih kullarına ahirette daha çok nimet vermek için onları dünyada çeşitli sıkıntılara koyar.
Zor durumda kalan bir Müslüman canını kurtarmak için gerektiğinde yalan söyleyebilir. Hazreti İbrahim ise bir nevi yalan söylemiş, o benim kız kardeşim demişti. Zira kralın mecusi dinden olduğunu biliyordu. Mecusiler ateşe tapar, kız kardeşleriyle evlenir, böyle bir evliliğin de daha kutsal olduğuna inanırlardı. Kötü kimselerin özelliklerinden biri de verdikleri sözden hemen caymalarıdır. Kral da sözünde durmadığı için Allahu Teala onu her defasında perişan etmiştir. Kötü insanlar insanı uyarması gereken olaylardan ders alamazlar. Zalim kral Hazreti Sare'nin duası makbul bir insan olduğunu üç defa gördüğü halde kendisini toparlamamış, tam aksine onun insan değil şeytan olduğunu ileri sürmüştür. Zalim kralın Sare'ye hediye ettiği hizmetçi daha sonraki yıllarda Hazreti İsmail dünyaya getirecek olan Hacer annemizdir. Kötü kral bazı güzel hallerini gördüğü Hacer'i şeytan sanmış, onu Sare'ye vererek ikisinden birden kurtulmak istemişti değerli izleyenler.